Hiç kızıl saçlı olmak istediniz mi bugüne kadar? Peki kızıl saçlı insanlar çekici geliyor mu? Peki çekici gelmesinin sebebi bizlerden daha farklı bir fizyolojiye sahip olması olabilir mi? Gelin buna bir göz atalım. Jean Grey, Black Widow, Kim Possible, Scarlet Witch, Ron Weasley, turuncu saç deyince bizim aklımıza bir de yerli ve milli birisi geliyor. Havuç kafa. Kızıl veya kızıl saç rengine yakın karakterler nadir bulunan özelliklerinden dolayı hem fiziksel hem de duygusal anlamda dikkat çeker. Peki tarihte bu fizyolojik özellikler topluluklar tarafından nasıl karşılık bulmuştur? Kızıl saçlılar tarih boyunca farklı bakılan, bazen de hayranlık uyandırıp sevilen insanlar olarak bilinmiştir. Saç renklerinin ve tellerinin farklı oluşuyla da birçok insanın dikkatini çekmiştir. Kızıl saçların farklı oluşları toplumlar arasında çeşitli zamanlarda hem iyi hem de kötü etkiler getirmiştir. Avrupa'da on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda yüzlerce kızıl saçlı kadın büyücülükle suçlanmıştır. Antik Yunanlılar kızıl saçlı insanların öldükten sonra vampire dönüşeceğine inanıyorlardı. Peki İrlanda mitolojisinde nasıldı? Burada iki tane ırk var. Bu her ikisinin de kızıl saçlı olduğu düşünülmekteydi. Hatta kızıl saçlarla ilgili çeşitli batıl inançlar bile vardı. Korsika'da bazı insanlar kızıl saçlı birinin yanından geçmenin kötü şans getirdiğine inanıp korumak için tükürüp dönerek yanlarından geçiyorlarmış. Düşünsenize, kızıl saçlı olduğunuz için birisi yanınızdan geçiyor ve tükürüp uzaklaşıyor oradan. Kötü şans getirmeyesiniz diye. Amerika Birleşik Devletleri'nde peki ne oluyor? beş Kasım'da Ulusal Kızıl Saçlı Günü olarak kutlanıyor bugün. Geçtiğimiz zamanlarda sosyal medyada Kızıl Saçlar Festivali'ni görmüş olabilirsiniz. Keza bu videonun yazıldığı tarihleri hatırlarsanız bu tarihe yakındı ama şu anda üzerinden bayağı geçti. Binlerce kızıl saçlının bir araya toplanmasıyla çekilen bir fotoğraf vardı, hatırlıyor musunuz? O festivalden bahsediyoruz ve bu fotoğraflar bizi biraz tebessüm ettirmiş olabilir. Peki nedir bu Kızıl Saç Festivali ya da Kızıl Saçlar Festivali? Her yıl Ağustos ayının ortalarında Hollanda'da gerçekleşen seksenden fazla ülkeden farklılıklarıyla mutlu binlerce kızıl saçlının bir araya gelmesiyle kutlanan büyük bir festivaldir. Peki eğer siz de kızıl saçlıysanız bu festivale gidebilir misiniz? Avrupa'ya gelirseniz bu festivale iki bin beş yılında katılabilir. Hatta buradan bizim sayfamıza Gelecek Bilim'de farklı fotoğraflar gönderebilirsiniz. Diğer kızıl saçlı arkadaşlarınızla birlikte. Peki tamam, anladık. Kızıl saçlar farklı, çekici, zamanda kötü de yorumlanmış bu. Şanssızlık vesaire denmiş. Ne oluyor? Yani neden insanlar kızıl saçlı oluyor? Çünkü bir gen var arkadaşlar. İnsan M C bir R geni. İşte bu gen sizin kızıl saçlı olmanıza sebep olabilir. İnsan cilt, ten ve saç renginin belirlenmesi genetik olarak karmaşık bir süreçten meydana geliyor bildiğiniz gibi. Ve burada melanokortin bir reseptör geni bu süreçte önemli bir rol oynuyor. Bu genin polimorfizmleri, yani otuzdan fazla alleli cilt ve saç rengiyle ilişkilendirilmiştir. yirmi bin ila kırk bin yıl önce ortaya çıktığı düşünülen M C bir R genindeki mutasyonlar soluk cilt, çil ve kırmızı saça neden olabilmektedir. Peki diyebilirsiniz ki Burak hocam, her kızıl saçlı bireyin M C bir R geni aynı mutasyonu içermek zorunda mıdır? Değildir arkadaşlar. Farklı mutasyonlar saç ve cilt renginde sarı, kahverengi gibi varyantlara sebebiyet verebilir. Ancak M C bir R geninin işlev kaybı olması kızıl saçı ortaya çıkartır. Kızıl saç cinsiyetten bağımsız çekinik geni olarak katılıyor. Bu nedenle de her iki ebeveynden de mutasyonlu M C bir R geni varyantının alınması gerekiyor ki saçımız kızıl olsun. Zaten belki de bu yüzden çok daha az görüyoruz değil mi toplumda ve özel geliyor bize. Biraz da bu M C bir R genini tanıyalım. Çünkü bir gen var. Burada bir mutasyon oluyor. Peki nedir bu gen? M C bir R geni tek bir protein kodlayan bölüm olup on altıncı kromozomda reseptör kodlamaktadır. Bu reseptör ise cilt ve saçtaki fizyolojik değişikliklerden sorumludur. G protein ilişkili hücre yüzey reseptörü olup melanin üretimini başlatmak için melanosit stimüle edici hormon yani M S H ile etkileşime girer. Bu süreçte melanin üreten hücreler saç ve cilt rengimizin tonunu belirler. Ömelanin ve feomelanin pigmentlerinin oranı saç ve cilt renginizin oranını belirliyor arkadaşlar. Ömelanin koyu tonlardan, feomelanin ise açık ve kırmızı tonlardan sorumludur. M S H hormonu M C bir R genini etkinleştirerek ömelanin üretimini artırır ve koyu renk oluşumunu sağlar. Ancak M C bir R genindeki işlev kaybına neden olan bir mutasyon varsa ömelanin üretimi azalır, feomelanin artar ve bu durumda ne oluyor? Kızıl saç, çil ve açık cilt rengi ortaya çıkabiliyor. Sarışınlarda kahverengi saçlı insanlara göre daha az ömelanin ve bir miktar feomelanin içerir. Ancak kızıl saçlı bireyler kadar da fazla değillerdir. Bazı erkeklerin sakalları kızıl iken saçları koyu renkli olabilir. Bu durumda kızıl saçı neden olan M C bir R varyantının en az bir kopyasına sahip olmaları muhtemeldir. Özetle her şey M C bir R geninin işlevine bağlıdır. Ve buradaki mutasyona bağlı gendeki işlev kaybı olursa siz de farklı görünüşlü olabilirsiniz. Şimdi gelelim kızıl saçların çıkış hikayesine. Peki bu kızıl saçlılık ilk ne zaman görülmüştür? Hiç bunu düşündünüz mü? Yani nasıl ortaya çıkmıştır? Yoksa insanlığın başından beri mi vardır? Bazı paleontologlar kızıl saç geninin görünümünü yüz bin ila elli bin yıl öncesine dayandırıyorsa da şu an bildiğimiz her şey yaklaşık kırk bin ila otuz beş bin yıl öncesine dayanmaktadır. Günümüzde İrlanda ve İskoçya ülkeleri doğal kızıl saçlı insan yüzdesinin en yüksek olduğu ülkelerdir. Bu durumdan dolayı ilk kızıl saç geninin buralardan çıktığını düşünebilirsiniz. Ama değil. Gen insanlığın ilk çıkış noktası olan Afrika'dan göç ile Orta Asya'daki otlaklara yerleşme arasında evrimsel gücün varlığından ortaya çıktı. Kızıl saçın ortaya çıkışı güneş ışığına bağlıdır. Günümüzde kızıl saçların en yoğun olduğu Avrupa ve Balkanlar gibi gökyüzünün genelde bulutlu olduğu bölgelerde açık ten rengi kemik gelişimi için gerekli olan D vitamini sentezini kolaylaştırmıştır. Güneş ışınlarının çok düşük olduğu yerlerdeki derideki düşük melanin konsantrasyonu yani feomelanin varlığı daha avantajlıdır. Peki az önce de bahsettiğim diğeri olan hangisiydi? Ömelanin. Peki ömelanin ise nasıldır? Güneş ışınlarına karşı feomelaninden daha iyi koruma sağlar. Modern kızıl saçlıların atalarının Neolitik devrim sırasında hayvancılıkla uğraşan topluluklarla birlikte Orta Doğu'dan Avrasya'ya göç ettiği düşünülmektedir. Avrasya bozkırları tarımcılık için ideal otlaklardı. Ancak düşük mor ötesi ışın seviyesi D vitamini sentezini zorlaştırıyordu. E D vitamini eksikleri neye sebep oluyordu? Raşitizme sebep oluyordu. Bu yüzden buraya göç eden atalar değişmek zorunda kaldı. Genel olarak kuzey bölgelerde yaşayan insanlar çevrelerine uyum sağlayacak ve vücutlarının sınırlı ışığa daha fazla erişmesine izin verecek şekilde başlamışlardı. Ciltleri ve saçları çok daha açık renk olmaya başladı. Doğu Avrupa'daki M C bir R geninde ortaya çıkan bir mutasyon saç rengini tamamen kırmızıya dönüştürdü ve bu bireylerin ciltleri mor ötesi ışınları daha iyi soğurabildi. Ancak ne oluyor şimdi? Güneşe karşı da hassasiyetleri artıyor bu insanların ve bu durum güneş yanıkları ile cilt kanseri yatkınlığını da artırıyor. Kızıl saçların çoğunluğu bronz çağında Balkanlar, Orta ve Batı Avrupa'ya yayılıyor ve orada kalıyorlar. Bazıları da metal arayışı içinde bir kez daha göç edip Atlantik kıyısına yani Sibirya'ya doğru ilerliyor ve bir kısmı da ne yapıyor? Hindistan'a gidiyor. Ancak bu bölgelerde az sayıda olmaları kızıl saçın nadirliğini açıklıyor. Haliyle bu bölgelerde az oldukları için günümüzde baktığımızda bu bölgelerde daha az kızıl saçlı insanlar görüyoruz. Günümüzde kızıl saçlar nerede görülüyor en çok? İrlanda, İskoçya ve Kuzeybatı Avrupa'da bulunuyor ve bu bölgeler kızıl saç kültürünün ana vatanı olarak kabul ediliyor. Peki gelelim diğer soruya. Az önce modern insanlardan bahsettim. Niye modern insanlar dedim? Yani biz modern değil miyiz kardeşim? Hayır. Orada şunu demek istedim. Homo sapiens, hatta Homo sapiens sapiens de diyoruz biz şimdikilere ama bir de Neandertaller vardı. Peki Neandertaller kızıl saçlı mıydı? Hadi gelin bir de buna bakalım. Bildiğiniz gibi bu Neandertaller bizim yani modern insanın yakın akrabası ve doğrudan bir atası değildir. Bizimle aslında pek de bir bağları yok bildiğimiz kadarıyla ve modern insanlar Afrika'da evrimleşirken Neandertaller ne yapıyor? Avrasya'ya yayılıyor. Bu iki grup kırk bin yıl önceye kadar bir arada yaşamış, hatta çiftleşmiş ve genetik materyal paylaşmış. Peki diyebilirsiniz ki bakın kırk yıl önce dedik, kızıl saçlılık bu zamanlarda görülmeye başlandı. Akıllarda deli soru. Acaba kızıl saçlılık Neandertallerden modern insanlar yani Homo sapienslere gelmiş olabilir mi? Muazzam bir soru aslında. Ben sorduğunuz eminim bunu. Şimdi bilim insanları diyor ki bazı Neandertallerin kızıl saçlı olabileceğini Antik D N A çalışmalarında ortaya çıkarttık. Harvard, Leipzig ve Barcelona Üniversitesi'nden uluslararası bilim insanlarının yürüttüğü bir çalışmada İspanya'nın El Sidron mağarasında kırk üç bin yıllık bir Neandertal'le İtalya'nın Monte Lessini kentinde elli bin yıllık Neandertallerin kemiklerinden M C bir R geni çıkartılıyor. Ve bu çoğaltılıp dizileniyor arkadaşlar. Neandertallerin görünüşü hakkında sınırlı bilgi bulunmasına rağmen bu çalışma onların soluk tenli ve kızıl saçlı olabileceğini gösteren en güçlü kanıtlardan biri olmuştur. E modern insanlardaki M C bir R geni ile Neandertallerden elde edilen M C bir R klon dizileri büyük ölçüde benzese de bazı farklılıklar gözlemlenemez mi? Gözlemlenmiş. Araştırmacılar modern insanlarda daha önce görülmeyen bir mutasyon tespit etmişler. dokuz yüz on dokuzuncu nükleotit pozisyonunda adeninden guanine bir değişim, üç yüz yedinci amino asitte argininden glisinine bir dönüşüme neden olmuş. Ancak neandertal bireylerde bu mutasyona iki gen de aynı mı yoksa farklı mı olduğu belirlenememiş. M C bir R alellerinin aynı gen veya bileşik heterozigot yani farklı hastalık genlerinin taşıması şeklinde olduğunda ten rengi ve açık saç rengi çıkma olasılığı yüksektir. Araştırma verileri iki insan grubunun fenotip benzerliğinin gen akışıyla açıklandığı hipotezini desteklememekte. Ancak homozigot neandertal bireylerin en az yüzde biri muhtemelen soluk ten ve kızıl saç pigmentasyonu seviyelerine sahip olabilir diyor. Baktığımızda bu benzerlik gen akışı ile değil M C bir R alellerinin yakınsak evrim hipotezini desteklemekte. Yani bu türlerin, yani Homo sapiens Afrika'dan geliyor ya, bunlar da Avrupa'da ya Neandertaller. Farklı uzaklıkta iki farklı türden bahsediyorum. Bu süreçteki ikisinde farklı evrimsel geçmişleri var değil mi? Ama buna rağmen kızıl saç var, yani benzer özellikler görünüyor. İşte bu anlattığım şey bunu açıklıyor arkadaşlar. Bu bulgular açık ten ve kızıl saçın Neandertaller ve modern insanlar arasında iki farklı evrimsel yoldan ortaya çıktığını gösteriyor. Onlardan bize geçmedi, ikimiz de farklı şekilde evrimsel yollardan bunu kazandık. Ayrıca Neandertal popülasyonu içinde sarışın, kahverengi saçlı gibi farklı pigmentasyonlar yani renklere sahip bireylerin varlığına da işaret ediyor. Araştırmacılardan Hofreiter, Neandertallerin en az yüzde birinin inaktif gen varyantlarına sahip olduğunu ve bu bireylerin büyük olasılıkla kızıl saçlı olduğunu belirtiyor. Buraya kadar neyi anlattık arkadaşlar? Tarihsel şeylerini anlattık, kızıl saçların hangi genden dolayı nasıl olduğunu, genetik mi olduğunu, Neandertallerde var mı yok mu, onlardan mı bize geçti? Buraya kadar herhalde kafamız biraz nettir. Şu ana kadar bir sorun yok. Peki şunu sordunuz mu? Kızıl saç geninin fizyolojik sonuçları nedir? Kızıl saçlılar mesela acı algısı ve anestezik madde duyarlılığı farklı mıdır? E gelin bir de buna bakalım.
Şimdi kızıl saçlar acı algısında veya anestezik maddeye karşı daha duyarlıdır diyebilir miyiz? Yani bu soru aslında kafanızda yoktu biliyorum ama bu bizim araştırmamızın sonucunda vardı. Birçok araştırma diyor ki kızıl saçlı bireylerin sahip oldukları M C bir R geni varyantları nedeniyle sıcaklıkla ilgili ağrılara karşı daha hassas olduklarını ortaya koyuyor. Bu kişiler sıcağa veya soğuğa karşı diğer insanlara göre daha duyarlıdır. McGill Üniversitesi Psikoloji Bölümü ve Ağrı Araştırma Merkezi'ndeki görevli sinir bilimci Profesör Jeffrey Mogil ve ekibinin yaptığı bir çalışma M C bir R genindeki mutasyonların hem farelerde hem de insanlarda ağrıya karşı duyarlılığı azalttığını ve ağrı kesicilerin etkisini artırdığını göstermiş. Bunun nedeni kızıl saçlı bireylerin M C bir R reseptörlerinin en az iki farklı hormona, melanosit uyarıcı hormon M S H demiştik ve ağrı giderici özelliği olan endorfinlere yanıt verebilmesi olduğunu söylüyor. M C bir R genindeki bu mutasyon her iki hormonun işleyişini de etkilemektedir. Bir de az önce şey demiştim, kızıl saçlı bireyler diğer saç rengine sahip bireylere göre anesteziye daha farklı tepki verir. Örneğin bir çalışmada kızıl saçlı kadınların koyu saçlı kadınlara kıyasla zararlı bir elektrik uyarısına karşı hareketi durdurmak için yüzde on dokuz daha fazla anestezik maddeye ihtiyaç duyduğu görülmüş. Bu durum kızıl saçları anestezi gereksinimi açısından farklı bir grup yapmaktadır. Yapılan başka bir çalışmada deri altından anestezik madde verilerek yapılan testlerde kızıl saçlı bireylerle koyu saçlı bireylerin ağrı algısı ve tolerans eşiğinin benzer olduğu bulunmuştur. Ancak kızıl saçların sıcaklıkla ilgili ağrılara daha duyarlı olduğu ve deri altındaki anestezilere karşı daha dirençli olduğu tespit edilmiş. M C bir R gen varyantının bu farklılığı nasıl etkilediği henüz bilinmemekte. Ayrıca kızıl saçlı bireylerin elektroşok veya iğne batması gibi ağrılı uyanlarına karşı da daha dayanıklı olduğu belirlenmiş. Şimdi gelin biraz da şeyi konuşalım. Hastalıklar üzerindeki etkisine bakalım kızıl saçlı olmanın. Mesela kanser. Ama buradaki kanser yediğimiz içtiğimizden değil de güneşten gelen, hani güneşin zararlı ışınlarından gelenden bahsediyorum. Genelde deri kanseri. Şimdi az önce de söylemiştim ya, ömelanin feomelanine kıyasla sizi güneş ışınlarından zararlı etkilerinden daha iyi koruyor. Açık tenli kızıl saçlar mor ötesi radyasyonun sebep olduğu serbest radikaller tarafından cilt hasarına uğrayabiliyor. Bunun açık tenlilerde ve kızıl saçlarda daha az olmasından dolayı mor ve ötesi radyasyonun sebep olduğu serbest radikaller tarafından cilt hasarına uğrayabilirler ve bu cilt kanseri üzerindeki riski artırabilir. Üzülerek söylemek gerekir ki güneş ışığına maruz kalmasalar bile kızıl saçların kanser riski artıyor ve bu yüzden dermatoloğa kontrollere gitmesi gerekiyor. E peki koyu tenli olunca böyle bir şey olmuyor mu? Hayır. Yine M C bir R varyantlarına sahip kişilerin de cilt kanseri riski olduğunu unutmayalım. Çünkü böyle varyanta sahip olup koyu tenli olan insanlar da var. Peki kızıl saçla Parkinson hastalığının bir bağlantısı olabilir mi? M C bir R'nin işlev kaybı varyantları Parkinson hastalığı riskinin artması ile ilişkilendirilmiştir. Literatürde M C bir R işlev kaybı varyantlarının cilt kanseri ile birlikte Parkinson riskini artırdığı rapor ediliyor. Bir disiplinler arası çalışmada epidemiyolojik ilişki desteklenmiştir. Çalışma sonucunda işlev kaybı bulunan mutant M C bir R farelerinin Hareket, ödül, motivasyon, zevk, öğrenme ve duygusal durumlarını düzenleyen dopaminerjik sistemde bozulmalar ve beyin bölgesinde dopaminerjik nöronların kaybı görülmüştür. M C bir R'nin Parkinson hastalığında da kritik önemi olduğu kanıtlanmıştır. Ancak M C bir R bozulmasının nörodejeneratif hastalıklar ile ilgili geniş bir etkiye sahip olup olmadığı henüz açık değildir. M C bir R varyantlarının Parkinson hastalığı ile ilişkisinin tam olarak biyolojik mekanizması da henüz bilinmemektedir. Parkinson hastalığının önemli bir patolojik özelliği beyin sapında, özellikle orta beyinde yer alan dopamin üretimi ve motor kontrolde önemli bir rol oynayan substantia nigra içindeki nöromelanin içeren nöronların anormal kaybıdır. Nöromelanin melanine benzer bir kimyasal yapıya sahiptir adından anlayacağınız gibi ve demir gibi aktif metaller, civa ve kurşun gibi toksik metaller ile pestisitler gibi organik toksinleri temizleyerek nöro koruyucu bir rol oynayabilir. Ancak nöromelanin ciltte üretilen melaninden farklı enzimler tarafından sentezleniyor. Ciltteki melanin çevresel faktörlerden koruma sağlarken nöromelanin de adı üstünde nöronları koruyucu etkisi olabileceği düşünülüyor. Bu Parkinson hastalığı melanoma ve kızıl saç arasındaki ilişkiyi anlamada önemli bir ipucu sunabilir. Ancak kızıl saçlı Parkinson hastalarının geçmişi, yaşı, çevresel faktörlere maruziyeti gibi eksik bilgilerin tamamlanması ve M C bir R'nin diğer varyantlarına odaklanılması bu ilişkisinin daha iyi anlaşılmasını ve olası tedavilerin geliştirilmesini sağlayabilir. Yani tek bir parametreye bakarak bilim böyle çalışmıyor. Evet, bu bundan dolayıdır diyemiyorlar. Şimdi de biraz kızıl saçlı kadınlara gelelim ve onların kadın sağlığı dediğimiz özellikle kadınlardaki endometriosis riskine gelelim. Endometriosis, rahim iç tabakasına benzer dokunun rahim dışında oluşmasıyla ortaya çıkan yaygın bir jinekolojik hastalıktır ve genellikle periton boşluğunda ve yumurtalıklarda görülür. Üreme çağındaki kadınların yaklaşık yüzde onunda, kronik pelvik ağrısı olan genç kadınlarınsa yaklaşık yüzde yetmiş üçünde görülmekte olup haliyle yaşam kalitesini düşürüp iş üretkenliğini azaltıp bir de kısırlıkla ilişkilendiriliyor. Ayrıca birçok çalışmada endometriosis ile melanoma arasında bir bağlantı olduğu gösterilmiş. Kızıl saçlılık ve endometriozis arasındaki ilişkiyi inceleyen araştırmacılar iki durum arasında bağlantı olduğunu ortaya koymuş. Çil, güneşe karşı hassasiyet ve kızıl saç gibi özelliklerin endometriozisli kadınlarda daha yaygın olduğu bulunmuş. M C bir R genindeki işlev kaybı ve varyantlarının olumsuz etkilerinden kızıl saçlı kadınların daha fazla etkilendiği düşünülmekte. Ancak bu ilişkiyi açıklamak için mevcut bilimsel veriler yetersiz ve detaylı analizler gerekmekte. Kızıl saçlı kadınlarda cerrahi işlemler sırasında ve doğumdan sonra artan kanama görülebilir. Yapılan çalışmalarda kızıl saçlı kadınlarda trombosit fonksiyonunda azalma görülüyor ve bu azalma pıhtılaşma sürecini etkileyerek bazı kızıl saçlı kadınlarda bu eğilimin artmasına neden olabilmekte. Buraya kadar gelebildiyseniz bir özet yapalım arkadaşlar. Yani sonuç olarak baktığımızda kızıl saçlılık, beyaz ten ve çilli görünüşlü olmanın Çıkış tarihinden başlayıp M C bir R geninin sebep olduğu etkilere kadar her şeyi anlattık. Kızıl saçlılığın sadece dış görünüşle ilgili değil de sağlıkla ilgili, iç tarafta da bazı şeylerle ilgili de farklılıklar ortaya koyduğunu gösterdik. Yani kızıl saçlılık sadece genetik çeşitliliğin dış görünüşte değil, aynı şekilde ağrı algısının, anestezi duyarlılığının, sıcaklık hassasiyetinin bu gibi fizik, fizyolojik özelliklerde nasıl etkiler yaratabileceğinin eşsiz bir örneğidir. Yani bugün kızıl saçlı olmak sadece farklı görünmek değil, farklı yaşamak demekmiş diyebiliriz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben Burak Çankaya. Hatamız olduysa affola. Dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın ve unutmayın arkadaşlar, gelecek bilimde.